Aselsan grafiğinde şablon durumunda ara destek bölgesi olan elli yedi on beş bölgesinin destek olarak çalıştığını ve o bölgeden bir tepkisel hareket başlatmış ve yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış bölgesine tepkisel hareket oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz direnç konumuna geçtiğinden dolayı üzerine geçişler sağlayamadan tekrar satışla karşılaşsa da bu bölgede elli yedi on beş bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı tepkisel hareketleri devam etme ihtimalini sürdürüp altmış üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artıracağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesi olan altmış iki yetmiş beş bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirip altmış iki yetmiş beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan altmış yedi kırk beşi test etme ihtimalini oluşturup üzerine geçişlerden sonra kanal bölgesinin üst noktası olan yetmiş iki bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma durumlarında ara destek bölgesi olan elli yedi on beş bölgesi destek görevini sürdürdüğü sürece aşağıya geçişler oluşturmasa da elli yedi on beş bölgesi altına geçişlerden sonra elli dört yetmiş bölgesindeki kesin stop noktamızı önemseyelim. O bölge altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölge olan elli iki bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destek bölgeleri ve yapmış olduğu önemli dip bölgesi olan kırk iki bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturabilir. O yüzden elli dört yetmiş bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip edelim. O bölge altına geçişlerde mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Ereğli grafiğinde yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk yedi bölgesinin altına geçişler oluştursa da o bölgede tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisel hareketle yapmış olduğu zirve bölgesi olan elli kırk beş üzerine çıkışları sağlayıp bir sonraki hedef noktamız olan elli beş bölgesine yükselişleri sürdürme ihtimalini arttırmış oldu ve ara direnç bölgesi olan şablon bölgemizin üst noktası elli üç otuz bölgesi şu anda en yakın direnç bölgesini oluşturuyor. elli üç otuz bölgesi geçilerek Yakın hedef bölgemiz olan elli beş ve altmış hedefine doğru yükselişleri sürdürme ihtimalinde artıran bir tepkisel hareketi başlatmış oldu. Bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluştursa da yarı yarıya stop bölgemiz olan kırk yedi bölgesinin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. Şayet kırk yedi bölgesi altına geçişler oluşursa kırk dört on bölgesini kesin stop noktası ve şablon bölgemizin alt noktası olan kırk iki elli bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Bu bölge altına geçişler oluşmadığı sürece altmış bölgesine yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini sürdürebilir. Garanti Bankası grafiğinde doksan sekiz bölgesinde oluşturduğumuz kesin stop bölgesine kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş ve o bölgeden tepkisel hareketi başlatarak yüz iki bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkış sağlamış ve o bölge üzerinde haftayı kapattığını görüyoruz. Artık geri çekilme güç kazanma durumu oluşturup tekrar yüz iki bölgesi ve özellikle de kesin stop bölgemiz olan doksan sekiz bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yapmış olduğu yüz on zirvesini test edip üzerinde yapacağı kapanışla yüz on beş bölgesini test edip bir sonraki hedef noktamız olan yüz yirmi ve yüz yirmi beş bölgesine kadar devam edebilecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini arttırabilir. Kardemir D grafiğinde otuz bir elli bölgesinden başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu yirmi yedi yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemize kadar devam ettirdi ve o bölgede tutunmayı sağlayarak başlatmış olduğu tepkisel hareketle bir önceki hedef noktamız olan otuz bölgesine yakın bir şekilde haftayı kapatmış oldu ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek yapmış olduğu otuz bir elli zirvesini geçerek otuz iki altmış beş bölgesindeki bir sonraki hedef noktamıza ve otuz beş bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirme ihtimalini artıran bir tepkisel hareket başlatmış oldu. Yapmış olduğu otuz bir elli zirvesini geçiş sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa ara destek bölgesi olarak yirmi dokuz elliyi, yirmi dokuz elli bölgesi altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişleri devam etme ihtimali daha yüksek gözüküyor. yirmi dokuz elli bölgesi altına geçişlerde tekrar yirmi yedi yetmiş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve yirmi altı otuz beş bölgesindeki kesin stop noktalarını önemli destekler olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir.
Petkim grafiğinde yirmi elli bölgesindeki yarı yarıya stop noktamıza bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturmuş ve o bölgeden tekrar bir tepkisel hareket başlatarak haftayı bu şekilde kapatmış ve ara direnç bölgesi olan yirmi bir altmış beş yarı yarıya stop bölgesi olarak yirmi elli bölgesi arasındaki süreci devam ettirdiği bir hafta oluşturmuş. Bu bölgede tekrar yirmi bir altmış beş üzerinde kapanışları gerçekleştirerek ara direnç bölgesi olan yirmi iki doksan beş bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirip yirmi iki doksan beş üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi altı bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu oluşturabilir. Bunun için yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı şablon bölgemizin üst noktası olan yirmi dört on bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. yirmi dört on bölgesi geçilip üzerinde yapılacağı kapanışlarla yapmış olduğu zirve bölgesi olan yirmi altı ve kanal bölgesinin üst noktası olan yirmi yedi elli bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Türk Hava Yolları grafiğinde iki yüz doksan beş bölgesindeki kesin stop bölgemize yaklaşsa da o bölge altına geçişler oluşmadan yarı yarıya stop bölgemiz olan üç yüz yedi bölgesindeki önemli direnç bölgesinin üzerine bir tepkisel hareket oluşturup kısa direnç bölgesi olan üç yüz on beş bölgesini test ettiğini görüyoruz. O bölge üzerinde kapanışları gerçekleştirdikten sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı üç yüz yirmi bölgesine kadar devam edecek bir tepkisel hareket oluşturabilir. üç yüz yirmi bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırarak şablon bölgemizin üst noktası ve yapmış olduğu zirve bölgesi olan üç yüz otuz bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumunu oluşturup bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla bir sonraki hedef noktamız olan üç yüz elli ve kanal bölgesinin üst noktası olan üç yüz yetmiş beş bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumunu gerçekleştirebilir. Bunun için öncelikle ara direnç bölgesi olan üç yüz yirmi bölgesi üzerinde kapanışları gerçekleştirmesi gerekiyor. Şayet üç yüz yirmi bölgesi üzerine geçişleri sağlayamadan geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa üç yüz yedi bölgesindeki yarı yarıya stop noktası ve iki yüz doksan beş bölgesindeki kesin stop noktasını önemsememiz gerekiyor. Bu bölge altına geçişlerden sonra önemli destek noktası olarak takip edeceğimiz ara destek bölgesi iki yüz seksen beş bölgesi ve şablon bölgesinin alt noktası olan iki yüz yetmiş üç bölgesi en önemli destek noktalarını oluşturuyor. O bölgelerin altına geçişlerden sonra yapmış olduğu dip bölge olan iki yüz altmış beş bölgesine kadar devam edecek bir geri çekilme güç kazanma durumuyla karşılaşma ihtimali oluşabilir.
Tekfen grafiğinde kırk sekiz doksan bölgesindeki kesin stop bölgemize kadar bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturarak oradan başlatmış olduğu tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz olan elli bir kırk beş üzerinde haftayı kapatmış ve bir önceki hedef noktamız olan elli beş bölgesini de test ettiğini görüyoruz. Bu bölge üzerine çıkışları sağlayıp kapanışlar oluştuktan sonra yapmış olduğu zirve bölgesini elli yedi bölgesini test etme ihtimalini oluşturup bir sonraki hedef noktamız olan altmış bölgesine ve kanal bölgesinin üst noktası olan altmış iki bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Şayet zirve bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa elli bir kırk beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktasını önemseyelim. O bölge altındaki kapanışlardan sonra kesin stop bölgemiz olan kırk sekiz doksan bölgesi en önemli destek noktasını oluşturuyor. Şayet kırk sekiz doksan bölgesi altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geri çekilme güç kazanma durumunun şablon desteği olan kırk altı on beş bölgesi en alt destek bölgesi olarak gözüküyor. O bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek yapmış olduğu dip bölge olan otuz sekiz bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. Tüpraş grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan yüz altmış bir elli bölgesinde tutunmayı sağlayarak bir tepkisel hareket oluşturmuş. Bu tepkisel harekette bir önceki kesin stop bölgemiz olan yüz yetmiş altmış bölgesi direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşacağından dolayı yüz altmış bir elli bölgesindeki yarı yarıya stop noktası ve yüz elli yedi bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgede tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa derinleşerek alt destek bölgelerine doğru devam eden bir süreçte karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı bu bölgede kesin stop yaparak alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. yüz yetmiş bölgesindeki bir önceki kesin stop bölgemiz önemli direnç noktası. O bölge üzerine çıkışlar sağlanıp kapanışlar gerçekleşerek yüz yetmiş beş bölgesindeki yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı önemli direnç bölgesine kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. yüz yetmiş beş bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla stop olduğu bölge olan yüz seksen üç bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan yüz seksen beş bölgesine kadar devam edecek bir yükseliş durumuna dönüşebilir. O bölge test edilip üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırarak yapmış olduğu zirve bölgesinden önceki en önemli direnç noktası olan iki yüz bölgesindeki direnç noktasına kadar devam edecek tepkisel hareketleri gerçekleşme ihtimali yüz seksen beş üzerinde yapacağı kapanışlarla oluşur ve yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini artırıcı bir şablon durumuna dönüşebilir.